Sizlerle o beklenen FIFA Mobile videosu geldi. FIFA Mobile videosunu sonunda çekiyoruz. Bu efsane takımla maçlar oynayacağız. Efsane videolar çekeceğiz. Koray Yıldırım'dan esinlenen Yiğit başına bela aldı. Evet. Şimdi size o efsane takımı gösteriyorum. O efsane takım. doksan dokuz Gomez, doksan sekiz Aduriz, doksan sekiz Boufal, yüz dört De Bruyne ve Dendoncker doksan sekiz, doksan altı Partey. Arkadaşlar bu takım efsane, başka bir şey demiyorum. yüz on dört iken yüz yetmiş kimyalık bir takımım var. Efsane güzel. Beceri geliştiricilerim altıncı seviye var, yedinci seviye var. Efsane güzel şeyler var diyeyim ben size ve devam edelim. Şimdi ben şuradan bir iki karşı atak videosu, e, karşı atak yapalım diyorum. Güzel olacak diye tahmin ediyorum. Şimdi ben bir sürü formam var benim ama ben şu an Chelsea forması kullanıyorum arkadaşlar. Bir yandan da oyunumuza girelim. İnşallah kazanırız diyorum. Ee, sekiz yüz bin taraftar olduğumuzdan beri çok kasmıyorum. Çünkü düşmek istemiyorum klasmanından. Ee, bakalım neler yapacağız. Ve arkadaşlar bu video tam on beş like alsın diyorum. Başka bir şey demiyorum. Oyunumuza da giriyoruz bir yandan. Evet. O efsane takım. Bakalım kaç takım öbür takımın yüz on dört iken yüz doksan üç kimya. Neler oluyor arkadaşlar? Of of of. Yenilme şansımız çok yüksek yalnız, bir şey diyeyim mi? Sıçtık. Hadi biz direkt taktiğim böyle. Oğlum şu ne ya? Öf. Verdiği şeye bak, temel şey. Müthiş fırsat verdi. Vurduk Gomez, doksan dokuz Gomez, golümüzü atıyoruz. Serdar dur Serdar. Serdar bırak peşimizi Serdar. Ve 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 gol arkadaşlar. iki bir getir skoru. Ben YouTube videolarını hem e, böyle eğlence için çekiyorum ama tüm YouTuber'ların dediği gibi büyük bir YouTuber olunca çok e, para getirecek, para gerekecek böyle güzel videolar çekmek için. Mesela e, Enes Batur'un çektiği videolar en az böyle on, yani binlerce para gidiyor diye tahmin ediyorum ben birçok videosuna. Çünkü e, güzel şeyler yapman gerekiyor. Mesela direkt zaten kameraman iki bin üç bin T L falan maaş. Ha, girdi sana üç bin T L ayda. Daha başka.
Bu arada beş bir oldu skor. Gomez'le gidiyoruz. Gomez çekti topu. Çok sert vurdum. Yargı şov yargı. Evet, maç bitiyor. Skor altı iki. Evet. Bu arada yani bizden de çok daha yüksek, yani kimyası yüksek olan biri. Yani üç kimya demek bu oyunda yüzde on pozisyon e, şansının azalması demek senin takımının. Ve bu çok önemli. Evet, bu maçı kazandık. Şimdi bir kere daha oynuyoruz. Evet, giriyoruz. Hadi bakalım. Arkadaşlar bir ay, e, bir aydan fazladır video atamıyorum. Benim çok önemli bir sınavım vardı. İnşallah onu kazanacağım. Açıklanmasını bekliyoruz. İnşallah kazanacağım arkadaşlar. Kazanırsam çatır çatır paralar. <laughs> Arkadaşlar ben yüz on dörtgen sandım. yüz dört gelmiş. Benim takımım yüz on dörtgen. <laughs> Var ya, ben bu adamı var ya kesin yeneceğim. Ben öyle demiştim bir keresinde. Sonra e, bir fark demiştim arkadaşlar böyle bir takıma. Ver pası. De Bruyne. yüz dört De Bruyne. Arkadaşlar e, böyle üç yüz elli puanım falan var. Bu Şampiyonlar Ligi etkinliği geldi biliyorsunuz. yüz dört genlik oyuncular var. sekiz puan biriktirsen oluyorsun. Ben sekiz puan biriktirdim. De Bruyne aldım. Şu an üç yüz elli kadar puanım var. Onlarla da e, biriktirip şey almaya planlıyorum. Ya Marquinhos alacağım ya da ya Marquinhos ya da Lopez alacağım. Çünkü kaleci bu oyunda çok önemli bir şey. Karşı atakta biraz ki. Arkadaşlar nasıl çıkardı onu? Çıkma. Korner. Korner bu modda en sinir bozucu şey. Gol ol artık, gol ol. Ya, ya oho, üç üç oldu. Arkadaşlar demek istediğim şey buydu işte. Bir gol daha atalım, garantileyelim. Lütfen, çünkü adam atamadı. Ama ani atak verdi. Bunu atmazsak berabere.
Ve gol arkadaşlar ve gol. beş dört bitiyor, maç kazanıyoruz. Bu arada yedi yüz doksan bin falan oluyor yani, sekiz yüz bine az kalmış. Yeniliyorlar ya. Ben böyle yedi yüz doksan bine geldim. yedi yüz seksen binin falan. En az yirmi kere oynadım. <laughs> Anca diye sonunda yapabilmiştim. Çok zor olmuştu yani. Arkadaşlar bu kadar karşı atak modu yeterli. Şuradan bir de ödülümüzü alalım. Şurada bir ödülümüz varmış. Efsane ikideyim ben. Siz e, oyunda kaç gelsiniz falan e, yazın bunları. Bu, e, sizin de öğrenelim bakalım. Kaç genlik takımlarınız varmış. Bu arada sizlerle birlikte burada üç tane iki yüz elli bin coins'lik paket açalım diyorum. Ne dersiniz diyorum. Açalım veya elli bin pakette açalım. Ondan sonra iki yüz elli binle kaçarız. Heyecanlı olsun. <laughs> Evet, devam ediyoruz. Devam ki. Paketler bölümüne giriyoruz burada. Şuradaki elli bin coins'lik paketler. Evet. Ben buradan yani herkes olur yani seçkin olarak herkes olur yani ne diyeyim. Bana var ya hiç çıkmıyor bak. Buradan seksen üç üstü çıkmadı herhalde bana hiç. Öyle biliyorum. Evet. Ne? yetmiş iki mi? Nasıl ya? Bir tane daha açalım. Evet arkadaşlar yedi yüz elli bin kalana kadar açacağım. Sonra üç tane Da Costa. Çok hızlı açtım arkadaşlar. Pardon. Da Costa çıktı kaleci. Tamam. yüz altmış binimiz kaldı. Bunlarla da üç tane iki yüz elli bin coins, iki yüz elli bin coins'lik paket açıyoruz. Ee, zaten FIFA Mobile oynayanlar bilir. Bunlar çok değerli yani. Coinsler çok değerli. Kazanılması zor şeyler. Ama bazı etkinlikler geliyor. Sadece bir maç oynuyorsunuz. Yani üç yüz bin, iki yüz elli bin. Onlarda çok seviniyorum. Evet arkadaşlar açıyorum. Evet. Bronz oyuncu dokuz verdi. Sanırım güzel bir şey gelecek. Okore ama hayır. Gelmesi zor. yetmiş yetmiş giderse zor. Çok zor çıkması yani. Arkadaşlar ben buradan seçkin olarak hepsi olur bak. Ne diyorum? FIFA bana gıcık arkadaşlar. E A Sports bana gıcık. P E S de oynamıyorum arkadaş. Neden sen bana vermiyorsun ya? Bronz oyuncu on verdi. Bakalım ne çıkacak. yetmiş beş verdi. yetmiş beş. <laughs> Bu kadar bir şey olamaz ya. Öyle bir heyecanlandırdı ki. yetmiş beş verdi. Ondan sonra yetmiş beş verdi. Ondan sonra yetmiş beş verdi. Bari insan yetmiş yedi yetmiş sekiz verir ya. Evet arkadaşlar sonuncu paketimiz. Ondan sonra videoyu bitireceğim. İnşallah güzel bir video olmuştur. Son paketimiz videomuzun son paketi.
Evet. Bronz oyuncu on tane. Pedro Tiba, Oliveira, Mbemba, Mitrogolu ve Grantver diye birisi. Zaten bir tane versen çok olurdu. Bak burada yüzde on üç verme şansım var. Ben üç tane ettim. Yani yüzde otuz üç şu an falan. Ee, yetmiş artı yüzde yüz veriyor da. Bak Allah aşkına oradan bir yüzde yetmiş, yüzde yetmiş yani yetmiş yedi, yetmiş sekizlik verme şansın yüzde kaç ya? Versen ne olur ya? İçim mi patlar? Hey hey. Hey hey. Yanında bir şey olacak şimdi yumruklarım onu sinirden. Evet arkadaşlar, maalesef çıkmıyor. Arkadaşlar bu arada U C L e, finalinden şeyler, bir şeyler yapabiliriz. Mesela arkadaşlar şuradan gireyim U C L finaline. Bakın. Akşam e, ben bunları böyle biriktireyim arkadaşlar. Videoda açayım. Kaç gün kalmış bitmesine? beş gün kalmış. Ne kadar biriktirebilirsem biriktireyim. Onları e, burada videoda açalım. Bunu yapmaya çalışalım. Bu arada zaten garanti paket e, garanti oyuncu paketimiz var. Bir paket sonra. Sonra yani burada ben yetmiş ikinci sıradayım. Güzel gidiyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Böyle FIFA Mobile videosunun gelmesini istiyorsanız tabii ki de like atıp abone olmayı unutmayın. Ve yorum da bırakırsanız çok sevinirim. Ee, kaç gelsiniz onları yapın. Ve arkadaşlar size bay bay diyorum. Hadi görüşürüz.